الله أكبر. لا إله إلا الله.
Elhamdülillah. Sadaka Gölgesi olarak şu anda Hırbet-i Cüz'deyiz. İdlib'in Hırbet-i Cüz beldesinde Mescid-i İbrahim'in şu anda önündeyiz. Elhamdülillah ilk cuma namazı kılındı ve hizmete açıldı. Avrupa'dan bu mescidi yaptıran değerli bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Allah Azze ve Celle kendilerini mükafatlandırsın. Mahşer günü karşılarına çıkarsın. Vesilesi cennet olsun inşallah. Yani burada çok ihtiyaç duyulan bu bölgede gayet güzel bir mescit oldu elhamdülillah. İçinde medrese talebelerinin okuyacağı, ilmi derslerin yapılacağı, cuma namazları, vakit namazlarının kılınacağı, uzun yılları inşallah burada hizmet sunacak bir mescit açılmış oldu. Kendilerine teşekkür ediyoruz, dua ediyoruz. Allah Azze ve Celle mükafatlandırsın inşallah buradaki sadaka-i cariyeden onları nasiplendirsin, cennet vesilesi olsun. Sadaka Gölgesi olarak şu anda İdlib'in Hırbet-i Cüz beldesindeyiz. Elhamdülillah burada İbrahim Mescidi'nin açılışındayız. Biraz önce ilk cuma namazını eda ettik. Allah'a hamdolsun. Kardeşlerimizle birlikte yemek yiyeceğiz. Yüce Allah'a hamdolsun. Şam'ın topraklarında tarihe geçecek kalıcı projelere imza atmaya devam ediyoruz. Sizlerin destekleriyle, yardımlarıyla, Rabbimizin fazlı keremiyle elhamdülillah bu hayra ortak olduk. Bu sadaka-i cariye olacak amele Allah Azze ve Celle bizi muvaffak kıldı ve mescidimizi bitirdik. 200 metrekarelik mescidimiz şu anda hizmete, yani ibadete açıldı. Tüm bağışçılarımıza, takipçilerimize teşekkür ederiz. Elhamdülillah çok bereketli oldu, çok hayırlı bir amel oldu. Bunlar da buradan kardeşlerimizin selam ve dualarını iletiyoruz. Elhamdülillah bölgedeki çalışmalara devam ediyoruz. Özellikle kalıcı projelere sizlerin desteklerini, yardımlarını bekliyoruz. İdlib'den selamlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
وله الحمد ما تتابعت الخطوات، وله الحمد حتى يرضى وبعد الرضا وإذا رضى، سبحانه سبحانه سبحانه. لا مدبر للملكوت إلا الله، ولا مجري للسحاب إلا الله، ولا.